Merhaba millet, Totik Channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyifleriniz yerindedir. Söz verdiğim gibi nostalji serimizle karşınızdayız. Bu seride bir sürü oyun olacak arkadaşlar. Aklıma gelenleri söyleyeyim. Middle Earth 1, 2 eğer bulabilirsem, edinebilirsem. Need for Speed Underground 2, Underground 1 oynama gereği duymadım. Çünkü açık dünya tarzı bir sistem olmadığı için direkt olarak hani gir çık gir çık yarış gerek yok. Bu oyunun müziklerinden umarım telif hakkı <laughs> yemeyiz diyorum. Ve kariyer modumuza giriş yapıyoruz. Zamanın en güzel oyunlarından biri. Açık ara farklı hem de.
Hey, Hotshot, you're cleaning up out there.
Burayı hiç izlememiştim oturup, ne yalan söyleyeyim.
You took out Eddie, scored the babe. Have you thought about what's next? I don't think there's anyone out there that can beat you.
Yeter. Bir şey olduğu yok. <laughs>
Hey, how's it going? I'm Rachel, Samantha's I heard the plane finally got in.
Evet. İlk arabamıza bindik. Tab'e basınca inbox'umuz açılıyor falan filan.
Well, welcome to Hey, if you haven't already guessed it, what you're hearing is the car's short message system, otherwise known as SMS.
Back. Tamam.
I don't know if you're familiar with it, so I set it up for first-time use.
Gitmek istiyorum.
Read the instructions to find out how it works. Now check out the mini-map. It's simple to use, but make sure you get familiar with it. This is the big city, you know. I need my ride back soon, so meet me at the car lot highlighted on the mini-map.
Güzel.
Yo, Rachel, heads up a surprise for you.
Ne olsa gerek yok en azından.
Bunch of losers gathered for your break.
Ona göre bir ayar yapabiliriz. Aha.
Now, it's a chance to add some easy coin to your account. I'm sending you a location right now. I see you there.
Gaza basmıyormuşuz ha. Oynamayan ne kadar uzun zaman oldu. Araba bu oyunda bedavaydı yanlış hatırlamıyorsam.
What up, girl? Word on the wire is that there's some action brewing in Fort E.
Hani garaja gidip gidip bir araba alma sınırınız vardı yanlış hatırlamıyorsam.
I've been able to skim some of the Should be able to buy them without much problem. My boys say it's easy pickings, so I thought you might want in. Good luck. I'm out.
W'ye basmıyor bazen arkadaşlar. Niye bilmiyorum. WASD ile oynanmasın diye yaptıklarından mı yani sebebini anlamadım. Yoksa mallığımdan durmuyorum ara ara yani. Belki de klavye bozuk, hiçbir fikrim yok. Zaten benim aldığım her şey bozulur. Şeyden değil, kötü kullandığımdan değil. Kullanmam ama yine bozulur. Hani böyle bir şey var. Koltuk aldım işte bir tane. Anlatıyorum bilirsiniz. Bel fıtığım var falan hani iyi gelsin diye. Gene tekerleği kırıldı, bir şey oldu. Üstünden bir düşmediğim kalıyor. Klavye aynı şekilde. Bir önceki bozuldu. 2-3 tane klavye aldım ki bunların hepsi de şey hani para harcayıp da alınan oyuncu klavyeleri göya.
Oh, hey, I forgot.
Peugeot 206. Allah'ım tipe bak.
Your insurance paid out came through, so she wants it over.
Kaç modelsin sen? Otoban faresi. Focus, Corolla.
This should be enough to cover the cost of any one of these rides. I'll check in with you later.
Şimdi ben bu oyunu çıktığında hatırlıyorum arkadaşlar. Gene bile eski modeller koymuşlar. Hani Need for Speed Underground 2 yer altında olsun biraz diye. Hani biliyorsunuz bu tür arabalar olur genelde sokakçılarda. Mesela Most Wanted'da işi büyütmüşler. Onda direkt polislerle falan kapıştığımız için çok pahalı arabalara binebiliyoruz. McLaren'lara binebiliyoruz. Carbon'da iyice abarttılar onu. Şu zaten şey klasik Honda VTEC yani. Namdiğer serseri arabası. Mazda Miata olur. Nissan olur. Otoban faresini alsam mı ya? Sedan arabaya da binesim var da gerçi. Biraz daha modern duruyor ama. Tam Mazda'yı almıyorum. Nissan'ı alıyor muyum? Aldım. Hadi. Mazda'yı aldım. İlk arabamız Mazda arkadaşlar.
All right, now that you got yourself a set of wheels, head over to my garage. Don't bother looking for races because there's nothing going on.
Aha, para. Bu seriyi şey yapacağım arkadaşlar. Hani Let's Play şeklinde bütün bölümlerini, bütün yarışları vesaire çekmeyeceğim tabii ki. Hani ara ara kesitlerde birkaç bölüm yapıp bırakmayı düşünüyorum. Hani nostalji serilerini yaptığımda çok fazla uzun olmamasını istiyorum. Hani maksat hem hasret giderelim. Şu oyunları tekrardan hatırlayalım, görelim. Hem de baymayalım yani. Sonuçta grafikler falan nevi belli. Gerçi çok da güzeller. Bana öyle geliyorlar en azından da. Şimdi.
Gene araba da iyi yani. İkinci viteste 95 yapan kaç tane araba var Allah aşkına? Yapmaya yapar da hani ne kadar yapar orası tartışılır. Umarım oyunun sesi benim sesim falan bastırmıyordur. Hatta rahat etmedim. Şunu garaja koyayım. Sonra bir kontrol edeyim. Bakayım ne durumda. Evet, içim rahat etmedi. Bir tık daha kıstım en azından. Gezinme moduna geri gidebiliriz. Garajı göstermek için getirdi bizi buraya arkadaşlar.
By the way,
Müziklerden umarım dediğimiz gibi başımız belaya girmez.
tonight. I've
Şimdi şuradaki yarışları bir bitirelim. En yakın ne var?
uploaded the race location to the map.
Şu zaten hiç de gerek yokmuş aslında böyle bir şeye de.
Go out there and start making a name for yourself.
Bu oyunda her şeyi keşfederek açıyorsunuz arkadaşlar. Hani kendiliğinden hiçbir şey gelmiyor. Yarış şurada. Street X yarışları bunlar. Bunları hatırlıyorum. Amaç en hızlı bir şekilde yani dönüşleri en dar açıyla dönmek bunları. Benim arabam niye bu kadar kötü ya? Adamlar koydu gidiyor. Aha. Böyle sürersen giderler tabii de. Abi ilk yarışımızda kaybetmeyeydik bari. Hı. Normalde drafting yapınca ekstra puan verir ama bunu da yoldan çıkartmayı denedim de olmadı. Güzel. Ha. Bas bas bas. Güzel. İlk yarışımızı kazandık. Bu seriler çok güzel olacak ya. Abi özlemişim. Yani nedense sizde var mı bilmiyorum. Biraz da yaş faktörü de olabilir tabii de. Yeni gelen oyunlardan, yeni çıkan bir sürü oyundan ben tat alamıyorum.
Hey, yo, man, I got a hand for you back there.
Mesela en basiti hani onun da videosunu çekeceğim de. Metro Exodus var işte.
But here's a little tip for you.
Hani oyun çok güzel, mükemmel.
Wet.
Tam benim tarzım olan bir oyun.
Here, margin of victory, a lot out here.
Ama hani indirdim de açasım gelmiyor.
They don't care how you
Neden bilmiyorum ama Underground 2 deyince daha böyle bir hevesli giriyorum oyuna.
the other guy when you cross the finish line.
Kimi insanlar vardır gerçi. Geçmişi geçmişte bırakamaz. Ben de onlardan biri olabilirim. Eski olan her şey benim de hoşuma gidiyor.
Coming and going in
Yani ne kadar çok MMORPG oynarsam oynayayım. Misal eski Knight Online dönemlerindeki zevki alamayacağımı ben de biliyorum. Niye iptal mi ettik onu?
Herkes de biliyor ama olay şey oynamak değil yani Knight Online oynamak değil. O zamanlarda kalan bir tat yani bahsettiği. Yoksa aynı oyun hala var, girip oynayabiliyorsun ama. 10 yıldır araba sürüyorum ben, hayırdır yani. Güzel. Bak şimdi. Nerede geri kalanı? Window tint açıldı. Bir şeyler açılıyor da ben yarışları yapacağım hızlı hızlı. Herhangi bir modifiyeye gerek duymuyorum şu anlık. Ya adamlarda var modifiye de birkaç bir şey. Bize o kadar gerekli mi onu bilmiyorum yani. Maçları, yarışları kazandığımız sürece çok da gerek yok. Bu arada bir askerlik yaptık yani, sormayın gitsin. Şimdi güzeldi. Yukarıda Allah var yani. Askerlik güzeldi. Onunla ilgili bir sıkıntım yok. En azından şey değildim. <clears throat> Nasıl derler? Riskli bir bölgede değildim yani. Kendimi zorlamadım. Silah tutmadım. Hani Acemi Birliği'nde ben kısa dönem askerlik yaptım. Acemi Birliği'nde de silah vermediler. Usta Birliği'nde de subay gazinosundaydım. Subay gazinosunda yazıcılık yapıyordum. Nöbetçi onbaşılık falan yapıyordum. Bir de hani silahım olmadı. Öyle bir şey hiç de gerek olmadı şahsen. Riskten uzaktı ama gene de askerlik arkadaşlar. Yani ben şey diye düşünüyordum askere gitmeden önce. Ya ne olacak, sayılı gün geçer diye de. Geçti gitti ama bir de oradakilere sorun yani. Şafak sayıyorsunuz her gün tek tek, bitmiyor çünkü. Yani gerçekten bitmiyor gibi geliyor size. Buradan bir kestirme kullanayım dedim, hayatım kaydı bu arada. Çünkü neden bitmiyor? Hani askere gideceklere bilginiz olsun. Tabii Uzak doğuya, sınıra vesaire düşerseniz orada biraz daha rahat. Hani bunu dememe şaşıracaksınızdır ama gerçekten rahat. O taraflarda şu dönemde askerlik yapan arkadaşlarım da yorum olarak yazabilir, daha rahat. Hani hayati riski tabii ki daha fazla, soğuk tabii ki daha soğuk. Hani sıcağı daha sıcak, askerlik olarak zor ama askeri disiplin olarak rahat. Orada zaten bir terör tehdidi olduğu için, bir stres altında olduğunuz için kimse abuk subuk şeylerle sizi uğraştırmaz. Kimse orada 10 dakikada bir içtima almaya çalışmaz. Kimse işte komutan abuk subuk emirler vermez size. Öyle söyleyeyim. Canınızı sıkmaya çalışmaz. Bir kere mühimmatlı olduğu için orada yapılan askerlikler, yani silah ve içinde mühimmatla yaptığınız için kimse size ekstradan psikolojinizi bozacak veya sizi etkileyecek dandik şeyler yaptırmaya çalışmıyor. Canınızı sıkmaya çalışmıyor. Çünkü çok fazla derlenirseniz kendinize sıkma ihtimaliniz de var. Hatta karşınızdakine bile. Onun bilincinde bir askerlik yaptırıyorlar. Oralar askerlik olarak zor. Doğru cümle bu. Askerlik olarak zor ama askeri disiplin olarak daha rahat. Doğuda yapılan askerlik. Onu söyleyebilirim. Tabii hayati tehlikesi her zaman var. Hani ne kadar kötü olursa olsun batıda yapayım ama doğuya da gitmeyeyim derim ben. Hani gene olsa gene şey. En kötü yanı ne askerliğin, onu söyleyebilirim. Bize gerçi çok fazla karışan neden yoktu. Ben kendi adıma söyleyeyim. Siz de yaptığınız biliyorsunuz. Kısa dönemlere hoca diyorlar zaten. Hani yaş olarak da geneliyle aramızda çok büyük bir fark olduğu için bu ikisi beni blokluyor, öbür adam gidiyor ya. Bize çok fazla karışan eden vesaire olmaz. Genelde güvenilen insanlar biz oluruz yani. Çünkü çocuksu hareketlerimizden pek bir şey kalmamıştır. Yani arkadaşın kulağına vurup koşa koşa kaçmak benim lise 1'de yaptığım bir hareket. 20'li yaşlar zaten lise dönemlerine denk geliyor. Hani lise son üniversite dönemlerine denk geliyor. Okusalar da eğer veya lise mezunu olabilirler, onu da bilmiyorum. Yani kısa dönemler böyle şeyler yapmaz tabii ki. Ben ne yapıyordum? Yazıcılık yapıyordum orada işte. Ekstra bir şey yaptığım yok. Nöbet, çarşı, bilmem ne. Klasik yazıcı işleri yani. Gidince görürsünüz. Ha, en kötü yanını söylüyordum. Özgürlük arkadaşlar. Özgürlük. Hani siz farkında değilsiniz ama askere gidince şunu hissedersiniz. Bazen hiçbir şey yapmamak da her şeyi yapmak demek. Yani en büyük özgürlük de o. Yani siz şunu diyebiliyorsanız eğer, eve gideceğim, koltuğa oturacağım veya yatağıma yatacağım, bomboş duracağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Yapmayacağım. İstemiyorum. Bunu deme lüksünüz var yani sivil hayatta. Bakın bu en basiti. Askerlikte böyle bir şey yok.
Yani bir görevin var senin, usta birliği için söylüyorum. Görevli çalışacak arkadaşlar için. Hani görevli çalışmayanlar ne yapar? Bataryaya düşer. Sabah sporunu yapar, yemek yer, öğleden sonra sporunu yapar. Nöbeti varsa tutar, yatar. Hani bir görevi yoksa. Ama görevli olan arkadaşlar için görevini yapmak zorundasın. Hani ben istirahat almıştım en basitiyle. Hani doktor istirahatliydim. Ama hayatımız kaydı bu arada. Doktor istirahatliydim ama gene görevimi yapmak için kalkıp gitmiştim yani. Çünkü onları yapılması gerekiyor ve sizden başka yapmayı bilen kimse yoksa yapacaksınız yani. Hani istirahat <laughs> almanız çok bir şey çözmüyor, öyle söyleyeyim. En kötüsü emir altında olmak dediğim gibi. Yukarıda Allah var. Hiçbir komutanım bana rencide edici bir şekilde bir emir vermedi. Hani bağırarak çağırarak yap şunu vesaire diye. Bu arada şeyde yaptım ben. 57. Topçu Tugay Komutan Yardımcılığı Menemen'de. Bir emir vermedi ama gene de emir altında olmak kötü bir şey. Yani gidemiyorsunuz arkadaşlar. Bir çarşıya çıkıyorsunuz bir hafta. Haftada bir yani. O kadar iyi geliyor ki size o 7-8 saat dışarıda geçirdiğiniz zaman. O kadar iyi geliyor ki yani. O bile. İstediğiniz şeyleri ailenizle oturmak, bilgisayara oturmak. Bunlar çok değerli şeyler yani. Kız arkadaşınızla, sevgilinizle vakit geçirmek, ne bileyim bir sahil kenarına gidip çay içmek. Bunlar değerli şeyler. Bu kışta da yapabileceğiniz şeyler değil bunlar yani. Çarşıya gittiğinizde yaparsanız yaparsınız. Askeri psikolojiye çabuk girerseniz askerliğiniz biter. Ama girmezseniz bitmez. Hani tavsiye olarak söyleyebilirim bunu. Ya burası nasıl şöyle böyle o dediğiniz sürece o askerlik bitmez. Çabuk girerseniz o psikolojiye biter. Ben çabuk girdim. Şöyle söyleyeyim. Ben ailem evciye çıkartmak istiyordu beni, evci iznine. Evci izni diye bir şey var arkadaşlar. Bir hafta sonunu ailenizle beraber geçirirsiniz. Aileniz gelir size aynı garnizon içinde. Mesela Menemen'deydim ben. Menemen'in dışına çıkmadan evci iznine çıkartabilirsiniz aileniz. Evciye bir kere çıktım. Döndüğümde o kadar kötü oldum ki. Çünkü işte içtimasız kalkmayı, sabah tıraş olmamayı 2 günde olsa unutuyorsun. 2 günde bile geri döndüğümde o kadar kötü hissettim ki kendim bir daha evciye çıkmadım. Çünkü dönmesi çok koyuyor. O askeri psikolojiden çıkmak çok koyuyor yani. O yüzden çıkmadan ben askerliğimi hiçbir izin kullanmadan, hiçbir şey yapmadan sonuna kadar bitirdim. Hani senin yaptığın askerlik mi? Biz 12 ay yaptık diyen var. Sizin yaptığınız askerlik değil. 24 ay yapan da var. 36 yapan da var. Boş muhabbetleri geçeceksin en başta. <clears throat> Hani driftmiş ha. Ben de yarışıyordum mal mal. Dur.
Güzel. Hani iyi insanlar her yerde olduğu gibi, kötü insanlar da her yerde olduğu gibi askerlikte de var arkadaşlar genel olarak. Ona yapacak hiçbir şeyiniz yok. Yani bayağı bir askerlik muhabbeti yapmış olduk gerçi de. Hani iyi komutanlar da var, kötü komutanlar da var. Nasıl kötü komutan var? En azından şöyle söyleyeyim. Yaptığı işi sevdiği için yapan insanlar var. Askerlikten hoşlanan, işte subaylıktan, astsubaylıktan cidden hoşlanan ve bunu sevdiği için yapan insanlar var. Bir de yapacak başka hiçbir şeyi olmadığı için, hayatında önüne gelen tek şansı olduğu için yapanlar var. Onlar kendini belli ediyor. Yani her iş kutsaldır. Ben öyle bakarım. Cem Yılmaz'ın örneği de var bu konuda. Hani tuvalet olayına bakarsanız her iş önemlidir yani. Sen yaptığın işi para kazanmak için yapıyorsan o işte bir yere de gelemezsin. Çok başarılı da olamazsın ama severek yaparsan her zaman en iyi yere gelirsin. Tabi askerlikte şey diye bir durum da yok. İyi bir yere geldim falan. Yani nereye geleceksin yani? Belli bir yaşa gelip emekli olacaksın işte en sonunda. Sadece normal bir şekilde arabayı bile kullansam olur şu an bu kadar driftle. Ne garip sesler çıkartıyor arabanın motoru ya. Sanki ara ara kontağı kapatıyormuşum gibi. Kazandık. Sponsor seç diyor.
Hey, dude, I just sorted through the last trash.
Mecbur bir tane zaten. Mesela başka seçemiyoruz. Hadi ya, seçebiliyorduk orada, tüh. Ben circuit yarışlarını almazdım. Genelde driftleri alırdım. Tam da burada olurdu bütün drift yarışları hatta.
Yo, dude, you've got some work to do. Now that you've signed with a sponsor, you've got to kick it at the following events.
Yanlış hatırlamıyorsam bu yarış değil mi?
They're marked on your mini-map by the S icon.
Ha, ben para sandım, pardon.
Now go show everyone why you're the right.
Şurada bir yerde bir shop olacak.
Hey, man, did you hear? You can access the Beacon Hill to this here.
Yanlış mı hatırlıyorum? Yo, hatırlamıyorum ya. Şurada bir yerde.
Scope it out. Talk to you later.
<clears throat> Vay be, 10 yıldan fazla olmuştur. Doğru hatırlıyormuş.
Accessorize your ride with style and turn some heads when you race by upgrading
Bu videoyu atacağım bir arkadaşlar. Söyleyeyim. Bir sonraki bölümünü hemen şey yapmayacağım. Hani bu arada bu nostalji serilerini sohbet eşliğinde yapacağım. Siyah yapalım ya. Xenon far da takalım. Önümüzü görelim. Nitro'ya gerek yok. Hidrolik zaten yok. Bunlar mümkün değil yok. Ne renk yaparız arabayı? Ne renk üzerine gideriz arabada? Kırmızı yaparız ya. Buralar beyaz olsun. Onu da aldık. Neon. Kırmızı bir neon da takalım hadi. Bunu yaptık, bunu yaptık. Nitrosu yok. Tamam yok. Hidrolik. Var ya, yapabiliriz de o çok pahalıymış ya. Çok yani. Evet arkadaşlar, Underground 2 ile beraber tekrardan tanışmış olduk. Hasret gidermiş olduk. Uzun da bir süre, uzunca da bir askerlik muhabbeti yapmış olduk. Tabi döndüğümden beri Let's Play şeklinde bir şey çekmediğim için onun muhabbetini yapamamıştık ama şu an en azından bir nostalji serimizde bir şeyler konuştuk, muhabbet ettik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Seriyi beğendiyseniz beğenmeyi muhakkak unutmayın. Bunlar benim için önemli. Çünkü beğenilmiyorsa, sevmiyorsanız yapmayacağım <laughs> yani en basitiyle. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.